Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kırık çerçeve tamir ediyoruz. Şöyle bakın, çerçevemiz düşmüş, kırılmış. Bunun tamirinin nasıl yapılacağını size göstermeye çalışacağım. Şöyle tamamen parçalara ayrılmıştı. Bu tarafını yaptık. Şöyle şu tarafını çok güzel olmuş. Şimdi diğer taraflarını göstereceğim nasıl yaptığımızı. Tamam, burası da ayrıldı. Ama önce şurayı tamir edelim. Şurayı tamir edeceğiz. Öncelikle parçaları oturtuyoruz. Tamamen. Şöyle. Altına bir kağıt mağıt koyun. Zemininiz zarar görmesin. Tamamen parçaları oturttuğumuzda emin olduktan sonra burada karbonat var. Karbonat C üç iki O. Şu boşlukları karbonatla dolduruyoruz. Şöyle. Havasını alalım. Şimdi burada hızlı yapıştırıcı var. Japon yapıştırıcısı. Her yerde bulabilirsiniz. Şundan damlatıyoruz. Şöyle. Şöyle bakın, biraz kabarttı. Kabartma tozundan dolayı. Kalanı da üstüne ekleyelim şöyle. Aha, şu an reaksiyona girdi. Evet, şöyle bir iki dakika bekliyoruz. Kuruduktan sonra işlem tamamdır. Evet, şu an kurudu gibi, kurumuştur. Bakın. Bu da ön yüzü. Bakın, hiç belli olmuyor. Arkada ne oldu? Şimdi bu tarafları da yapacağız. Şurayı da. Şurada daha düşmemiş ama burayı da sağlamlaştıracağız. Şimdi burası tam düşmemiş. Burayı da yapalım. Biraz karbonat dökeceğiz. Şöyle.
Basitçe böyle yapıyoruz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Bay bay.